Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu part 3'tü, evet. Part 2'de sesim çıkmadı. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar, çok komik şeyler vardı.
Evet, karşımda Asel var. Ben de Cemre. Burada görüyorsunuz Cemre 38 yazıyor. Şimdi geçelim videoya. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, ben Asel. Şu an Cemre ile şey çekiyoruz, video.
Video. Sen say, bana ne?
Ay ben saymayacağım kız.
Hayır. Ha ben kazandım. Ha ha say.
Tamam arkadaşlar, ben sayıyorum.
20'ye kadar say.
Bu sefer kendimi feda ediyorum.
İçine al. Bana ne? İçine al.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hızlı. <laughs>
Benim arkamda soru saklamayan ebe sobe. Geliyorum. A, o, o.
Sobe.
Ha, yine sobeledi bu kız. Neyse. Yine ben sayayım.
Sen ben say. Hayır ben sayıyorum. Allah'ım.
Tamam beni saysın, çok mutluyum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bir şey güldüm ben. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Beni biraz yavaş saysan.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bakayım sen neredesin? Oraya girilmiyor, şimdiden söyleyeyim.
Niye?
Bilmiyorum orada şey.
O zaman dur, ben boyumu bir küçük edeyim, öyle başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Küçük velet neredesin? Velet. Aha yürüdü. Yürüdü. Sesler duydum. Neredesin lan eşek sıpası? Gel lan buraya sıpa. Yerin dibine mi girdin?
Yoo.
Girdiysen bu arada bulamam seni.
Yanlış bildim.
Nerede? İnşallah kasaya gitmemiştir. Neredesin lan Asel? Asel. Asel. Oyundan çıktıysan seni geberteceğim.
Çıkmadım oyundan.
<gasps> Sobelemeye gitmişti.
Da yok. Arkadaşlar durduracağım. Neyse arkadaşlar geri döndüm. Tekrardan hala bulamadım. Tuvalete. Bu ne? Şimdi bu ne? Birisi altın koymuş. <laughs> Sen koydun. Aha buldum. Buldum, nereye gittiğini buldum.
Sobe.
Ne?
<laughs>
Neredeydin? Bir şey söyleyeceğim. Bahçe var. Şimdiden söyleyeyim.
Bu arada ben beni bir yere bir öyle altın <laughs> yedim ki.
Yerin altına değil mi? Yerin altına.
Garaja.
Garajda yoktun lan.
Ne? Ne bileyim.
Sonradan koymuşsun ya.
<laughs> Onları toplayacaktım.
Bekle ben props Elif. Ben propsları silebiliyorum bak. Bak gel buraya. Elif gel bak. Props koy şimdi evin buraya. Buraya props koy.
Niye?
Buraya koy, bir sana bir özel güç göstereceğim. Koy buraya props.
Bak önce ben bunu koymuştum.
Tamam bak şimdi.
Ha?
<laughs> Koy. Koy ne kadar.
Tamam hadi ya başlayalım.
Ne? Ya dur şunu da silem. Heh, tamam. Hadi sen say bana ne?
Bahçede mi var?
He.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 22 buçuk, 23, 23 buçuk, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29 buçuk, 29, 30.
Biraz yavaş. Elif bekle 30 olsun. Tamam.
Ah denesi denesi, inenesi denesi, acı acı.
Tamam boş ver. Şarkıyı niye bu şey yapıyorsun?
Neyse.
Arkadaşlar. Çıktım. Sobe.
Sen de sırayla ama Cemre.
Asel biliyorum. Yani neyse bir Allah'ım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Gel. Yo. Run. Bir şey söyleyeceğim. Şu ateşin içine
Atı. <laughs> Sobe.
neredeydi?
Bahçedeydin sen beni görmedin.
Ya gözüm. Bak buradaydın değil mi? Yani...
Fırının arkasındaydın.
Ya ben de geçen sefer oraya saklandım.
Tamam sen sayıyorsun ama.
Hayır ben sobeledim.
Hayır. Ben saydım, sıra sende, gir.
He. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 10, önüme. Ebe.
Çok güzel bir yere saklandım. Yerin altına girmedim.
En altına girsem bu tur sayılmıyor.
Ha. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım.
Niye?
İşte kapatmak zorundayım. Çok olunca iyi kimse videolarımı izlemiyor. O yüzden ben üzülüyorum. O yüzden birazdan kapatacağım.
Normal YouTuber. <laughs> Üzgün.
Gerçekten iyi. Kimse izlemiyor ha. Hadi be bul. Ben sobelemeye gidiyorum.
Neredesin?
Elif şöyle bir şey olsun.
Ne?
Sen beni bulmaya çalış ama ben sobelemeye kalkmayayım. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar bu diyorsa yaparım.
Ama diğer tur.
Tamam diğer tur. Yapıyoruz lan.
<laughs> Sobe.
Ama sen de kız.
He. He. Ama yerinden çıkmıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oo, kuyruğum çok güzel. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sıcak soğuk yapsana. He? Ben de yaparım hadi. Elif. Sıcak soğuk yap hadi.
Çok soğuksun.
<laughs> Deli. Burada mısın?
Hayır bahçelerde bir yerdeyim.
Bahçelerde dediğine göre bahçe. Buldum seni.
Yok ben oturmuştum.
Bak gördüm seni.
Sobe.
Hayır ama hiç sobelemek yoktu, unuttun mu mal? Sobelemek yok Hatay.
Üf, tamam ya ama. Ama sen de ipucu vereceksin.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sonu saklamayın be sobe.
Belli oluyor.
Neredesin? Yerini söyle hadi.
Ilık.
Ama ben hayır, ben sana bahçe dedim.
Aa, böyle sıcak soğuk yap dedim ben sana, bahçe demedim. Ilık. Soğuk.
Var soğukken yerini değiştireyim diyecektim de yok. Kıpırdayım yani biraz. Soğuk, çok soğuk, donuyorum. Götüm dondu. <laughs>
Götün donamaz ki. Götün donsa da keşke.
Çok soğuk, buz gibi buz gibi donuyorum.
Neredesin kız?
Buz gibi buz gibi donuyorum. Ilık. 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 Ilık.
E sen her şeye bak diyor.
Ilık. Ilık. Ilıksın çünkü. Ilık. Soğuk. Soğuk. Soğuk.
Sen neden beni görüyorsun?
Görebiliyorum, önümden geçiyorsun durmadan.
Ya yer altına girdin.
Yeraltı değil. Ilık. Ilık. Çok soğuk, buz gibi donuyorum, götüm dondu. <laughs>
Aa, burada bir zıplama var. Böyle kesin buradasın.
He? Ilık. Elif çok soğuk diyorum, anlamıyor mu? Ilık.
Arkadaşlar bu kız mal.
Çok soğuk, çok soğuk, donuyorum, götüm dondu. Bahçelerdeyim, tamam.
Tamam bahçe lan.
Götüm dondu. <laughs> Sıcak.
Ben dışarı çıktım. Ay arkadaşlar size bir dans öğreteceğim.
<laughs> Beni ebeleyene, bana dokunana kadar ben kaçabiliyorum, iznim var.
Ama ay ben öyle. Ebeleme açık bir olur.
Tamam, sobelemeye gidiyorum.
Dokundum.
Sobe. Ya! Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ay ben o kadar hızlı. Beni bir dakika. Ya ben daha hazırlanmadım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kesin bahçelerdesin. Ilık, sıcak, soğuk yap.
Ilıksın.
Bir şey söyleyeceğim, buralara girmek yok.
Ilık. Ilık. Şu an çok ılıksın. Hiç eğilme, görüyorum. Ilık. Oo, çok soğuk. Sıcak.
Biraz mı?
Ilıksın. Çok sıcak. Of. Of.
Buldum, ağacın içindesin.
Of.
Hayır, sobelemek yok ki.
Bana dokunana kadar.
Dokundum.
Riu, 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 riu.
Elif, dokundum bile çoktan.
Nara dokundun.
Ben ağaçtayken sana dokundum ki mal.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Hadi gel yanıma dizilelim.
Arkadaşlar biz böyle küçük bir sizi selamlıyoruz.
Herkesi gör. Allah'ım.
Arkadaşlar size bir dans etmeden durdurmam sizi.
Evet ben de dans etmeden durdurmam size. Dur. Hayır. Dans 8'e gel.
8 mi? Bakayım.
One the makarna, one the
Sesini bekliyorum.
One makarna.
Uuu Magarina ay.
Ay. One the makarna, one Öyle salla sallıyorum arkadaşlar. Yani biliyorum da. Makarna. Götlerimizi kıvırtıyoruz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu izleyin yoksa sizi öldürürüm.
<laughs> Siz öyle demeyine bakmayın. İster izleyin ister izlemeyin. Bu sizin kararınız.
Ama arkadaşlar bu çok eğlenceli bir Eslem hele de sen izle.
Hadi görüşürüz. <laughs> Hele evet. Esem Şengün sen de hele izle. İzlemezsen seni döveceğim he. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet Eslem, yarın bize bildirirsin dışarıda.
Görüşürüz arkadaşlar.